Başlatıyorum.
Tamam. Gitti beş kayme param. Tamam, daha da mı konuşlandım?
Abi şimdi ne yapacaksın biliyor musun? İlk başta köy saldırı.
Saldır diyeceğim.
Arasında bağlantı olmalı. Abi sen oraya basarsan isteğim gerçekleşecek.
Tamam tamam saldırma saldırma saldırma.
Peki. Hı hı.
Mustafa'ya al, sol taraf bizim olsun. Milo şerefsizsin harbi ya.
Lan yanlışlıkla saldırdım.
Ağır şerefsizdir bu arada.
<laughs> Ozan da belki Güney Amerika'yı aldı, haberim yok benim.
Ben daha nasıl saldıracağımızı bilmiyorum ama hayırlısı.
Bunu ben bir alayım burayı. Görmüyorum abi. Belki açılır mı açılır.
Bak.
Asya'yı ele geçirirsen fazla puan alıyorsun. Oradan bir dönmedin mi şöyle bir? Tak tak tak. Ha.
Evet, sol altı full Ozan'ın şu an.
Peki Türkiye'nin Avrupa olmaması. Şu an sıçmış olabilir.
Ben daha oyna da göreyim.
Şu Etiyopya'ya doğru falan oyna.
Etiyopya neresi acaba?
Madagaskar'ın üstü. Orası neresi? O benim var ya Afrika'daki adam. Oradan Fas'a doğru oyna. Fas'tan da Güney Amerika'ya geçersen sıçtın şeyin ağzına.
Ama
Abi o Amerika'nın durumu ne ya? Bildiğin iç savaş var gibi. Allah yolo Ceren.
Lan oyunu ben sana söyleyeyim.
Avrupa'yı bir tutmam lazım elimde. Bok gibi bot yazmışlar. Aynen bok gibi bot yazmışsın. Sırf benim Avrupa'mı bozsun yani. Başka bir boka yaramaz. Doğru oynasa Amerika'yı ele geçirmişti salak. on
o benim
Diyordun ya.
iki mi? Nasıl hiç ordu kaybetmedi? Zar mı hep?
Mustafa açılmam lazım oğlum.
Ben seni kurtaracağım Rıkan. Sen orada kart biriktir, ben seni savunacağım ülkelerimle.
Sana oynayayım. Bari bir, kart, bir kart çekmem lazım. Kart gelmiyor. Bir adam bir adamdır. Şuraya çekelim.
Senin arkanda bak Milo var haberin olsun.
Cins Mülo oradan Avustralya'dan çıktığında ne bok yiyeceğiz onu düşünüyorum. Bak.
Çıkmayacağım.
Hani az önce şey yaptın, saldırı yaptın ya. Şu an kesin alırsın.
Tamam. Ben böyleyim ama yok yani. Benim durumum leş gibi. Komboyu yaptım ama galiba. Heh, yaptık tamam.
Alalım.
Ya bir de bak
Abicim benimdi zaten abi. Niye aldın ki sen benden?
Bence.
Şimdi Rıkan'ı vuracağız.
oğlum sıçtık ki. Ananı avradını.
Aa.
Bitiyorum bitiyorum oyundan gidiyorum oyundan gidiyorum.
<laughs> Aa bir dakika.
Ha. Rıkan biz bir aileyiz dostum.
Ben de zaten ne ara bozsam ittifakımı diye düşünüyordum <laughs> Rıkan'la.
Mustafa'nın ağzına sıç.
Ya biz bir aileyiz.
<laughs>
Mülo biz bir aileyiz.
Rıkan da benim bir ailemdi.
<laughs> Lan şeye git, Türkiye'den Mısır'a dal.
Ne yapayım? Öyle salsana beni.
O şeyin problemi bak, o Ozan'ın problemi. Mısır. Mısır'a daldığında dalarsın. <laughs>
Yok abi biz Ozan'la da bir aileyiz.
Bırak Allah aşkına, on üçlük ordusunu yükseltecek, sana dalacak orada Mısır'a. <laughs> Net yani, net.
Ozan sakın.
<laughs>
Ozan sakın. Ozan unutma biz bir aileyiz. Ya abi.
Gerçekten sizde işim yok. Ben bot Ceren'e dalıyorum. Heh, heh. Oh be. Bastion. Güzel.
İşte
Full.
Şu an bitirdi bu arada botun.
Bir şey yapmadım.
Süren
Ha, sürem bitti, anladım. Güney Amerika'dan Amerika'ya geçiş yok ya. Fazla kaşındın ama Milo he.
Ne hafif abi, ağır ağır döveceksin.
Hop. Avustralya'ya girmedim mi oradan? Yalnız var ya şu an oradan <laughs> Avustralya'ya oynarsan Milo inanılmaz biterdi. Şunu alırım. Aldım be, güzel. Alırsam eğer. Bir de bununla bunu alırsam. Bence alamam ya.
Yok yok.
Yok ya, ben biliyordum.
Alamazsan da asker
Aceleye gerek yok. Hadi bakalım şu Mustafa da yapacak. Ben olsam şu an bozardım Milo'nun Avustralya şeyini. Ne oluyor oğlum herife? Kendi kendine mi dalıyor?
Ne yapıyor abi bunlar? Heh, tamam tamam.
Aa, ne oldu oduna? <laughs> Mustafa kafasını sıkıyor çocuk ya.
Mustafa Mustafa şimdi Milo sana ne yapacak biliyor musun? Tut şunu şunu döşeyelim abi.
İnşallah mülafekadır Allah.
<laughs>
İnterneti kop kop kop. Elektriği git git git.
Abo.
Biz bilerleyiz.
Aa, üzgünüm,
Aa
Hayır ya, yürü git Milo ya.
çevrim dışı. Oğlum bot, o zaman botlara dalarız ya.
Kardeşim bot yürü git.
E, bot aldı seni.
Bitiyorsun Milo.
Lan hayır, orada gitme. Lan bana ittifak bozdu.
ve bir
Vay, bozdu Ozan'la ittifakı. Ozan. Biz ittifakız zaten seninle. Ne ara gitti oğlum?
Resmen çıkmışı.
Bot silmiş, bot silmiş. Ozan var ya.
Evet Milo, dualarım kabul oldu.
Bir turda nasıl gitti Mustafa? Ben seni sağ üstte koruyacaktım araya.
Ve bir Ceren bitirmece yapayım.
Kalmaya değil de her yerde
Nyahaha. Oh, kartlar kartlar.
Fake Style'a kazanacağız.
Fexta'yla ortak mı oldunuz?
En iyiler ortak olursa anlamı kalmaz ki.
Planım var Milo. Direkt bunları bir şekilde öldürmemiz lazım. Abi o adam bana mı oynuyor yoksa ya Mustafa? Bir sürü.
Evet evet dalmıştır.
Haha.
Mustafa'ya bak ya.
Onur abi.
Ayrı bir cephe çıkarttı şimdi buradan başımıza.
Aa, burada sekiz tane şeyim var. Şimdi
Hmm.
Mustafa Onur abi al işte.
Onur abiyi de biraz alalım buradan.
Bak Milo, kesinlikle söylüyorum.
Sen
Amerika benim olduğu sürece uçaklarımla, İHA'larımla her türlü yardıma hazırım. Mısır'a falan gir böyle. Öyle bir gir ki ama hem Asya'sını boz, Avrupa'sını boz Ozan'ın.
Nasıl?
on yedi tane oraya ordu çekti, on tane de buraya çekti. Bok yeri zaten.
Bana oynayacak. Ayıp eder. Onur abi bitirirsen ayıptır ya. Adam videoda bir de.
O zaman biz bir aileyiz.
Hayır hayır şaka yaptım. Onur abi bitir.
Al
Onur
<laughs>
diye gir.
abi bitir. Onur abi bitir.
Hayır hayır şaka.
Abi bitir. Yeniden seçim yapa gel. Kartları seç.
Var var da bir bok olmaz oradan abi.
Benim daha sağda solda şeylerim var. Onur abi sana saldırmayız.
Seni.
Ya bırak ağzıma sıçtınız. Acıyorsunuz bir de şimdi. Bari bırakın şurada Los Angeles'ta film çekeyim. Mustafa girmese ben Ozan'ı döverdim orada da.
Ya. Ha, Ozan'la biz bir aileyiz. Nasıl girmeyiz? Yok abi yok, biz Ozan'la aileyiz.
Ozan Allah aşkına önce bunu bitirsene. Önce Mustafa'yı bitirelim ne olur.
Milo biz bir aileyiz. Abi benim arkamda Ozan var. Milo bana dalsana ya da.
<laughs> Yapma. Geldin oraya bari Avrupa'sını boz.
Gerçi sırasına gelmiş, sen geri toplarsın.
Ben de Söyleyeyim sana.
Onur abi bak ben sana bilerek dalmadım. Bak abi bilerek bitirmiyorum.
<clears throat>
Onu on yapıp seni direkt bitirebilirdim.
Hadi bitir.
Ya bırak Allah, boş boş tehditlerle gelme bana.
Hadi bitir. Ne?
<laughs>
Hayır hayır Mustafa hayatının hatasını yaparsın.
Yani böyle bitirme ihtimalim var ama yani.
Şaka yaptım şaka.
Yok bitirmem.
Nasıl oluyor lan? Hem çekip hem ha bu tarafta bıraktın o diyor.
Aa, aa abi.
Dal lan, ölüyor muyum merak et.
Yok.
Kaç çekersin?
Abi
Ya bu saatten sonra oha. O zaman beni oradan ikinci yaparsan adamsın.
Var ya abi sırf seni bitirmemek için orada bir Ozan'a dalayım dedim.
<laughs>
Yaptığı şeye bak, çok ayıp ya.
Oğlum yalnız dalmadan da yapabilirdin onu.
Oradan çekilsene. Mustafa'yı ben bitir. <laughs> Mustafa'yı ben bitirmeye gelebilirim. Tut böyle sen kollarından, ben yumruklayayım.
Ozan bak şunu alıp bırakacağım tamam mı? Kart almam gerek. Bak bunu aldım bıraktım.
<laughs> Mülo bak şu an tek ümidin ne biliyor musun?
Yani ya ben Mustafa'yı
Brezilya'ya gitmem bak.
Ya abi benle ittifak kurdu şimdi yaptığı şeye bak.
Mustafa'yı bitireceğim.
özür dile.
Var ya özür dilerim.
<laughs>
Özür dilerim abi de.
Özür dilerim. Özür dilerim abi.
Ama özür dilerim de.
Çekilin oradan, ben bitireceğim Mustafa'yı.
Ya
Çekilin, Japonya'ya gitmek istiyorum.
Onur abiyi tek bırakmıştın değil mi?
O zaman oradan çekilsene, ben oynarım şeye bak. Kartım da var. Evet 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 işte bu.
<laughs> Onur abi hayır.
Hazırım. <laughs> Geliyorum.
Ya hayır.
Yok lan, oradan bir tane senin mecbur adamına da alacağım.
Geldi ama.
Aa oradan oraya geçiliyor mu? Onur abi biz geldik.
Ya sen nasıl geldin bana oradan oraya geçerken iyiydi. <laughs> Mustafa'yı
Ya hayır hayır. Onur abi hayır.
böyle küçük küçük bitirmek isterdim.
Hayır. Hayır abi ya hayır ya.
Mustafa, Mustafa biz aileyiz. Mustafa, Mustafa biz aileyiz.
<laughs> Mustafa biz
Geldiğimizde gelen ben sen.
Ben artık herkesi bitireceğim.
Ben vallahi bak Japonya'da en son beni bitirin ya. Ben mutluyum. <laughs> Mustafa öldü değil mi?
Onur abi ben seni bitirmemiştim
Onur abi bir şey diyeceğim.
Ha bitti tamam.
ya. Öldüm abi öldüm.
Amerika'yı da al. Oh mis. Ben iyi ya, ben mutluyum burada. Anime filmler olsun. Heh dur geliyor.
Abi bir
Evet Ozan. Ozan'ın şeyini birazcık bozmamız lazım.
oradan da
Bunu yapmamız lazımdı aslında. Biz bunu hiç yapmadık. Benden sonrakiler yaşasın. Hop. Brezilya'sını bozdu üç. Sıçtım ağzına var ya bak, ağzına <laughs> sıçtım şu an, kıtası kalmadı.
Al abi.
Şimdi birazcık dikkatleri üzerime çekmiş olabilirim tabii Ozan açısından ama çok geç kaldık bunu yapmak için. Oh hadi bakalım. North Afrika'dan. Bak abi olduğu kadar ya. İkili oynarsak belki yenebiliriz ha Milo. Bak söylüyorum, ikinciliğe razıyım Milo. Şöyle birazcık oynamam lazım buralara. Kuzey Amerika'ya. Oo, bir dakika, ha sen geliyorsun. Senin durman lazım. Ben size söyleyeyim, senin pozisyon çok kötü değil bak. Ozan bize dalacak. Kime dalarsa diğeri kazanacak oyunu. <laughs>
O Ne ne yapıyorsun?
Şimdi ne yapacak acaba? Avustralya'da düşünüyor olabilir. Fazlasını kovalayabilirim gibi geliyor bana. Ozan'ı yalnız sağlı sollu dövüyor olabiliriz ha. Tamam.
Ozan gelme abi. Ozan abi gelme abi.
Hayır, seni Onur abi win alırdı.
Birazcık benim de şu gücüm var.
Oy Onur abi ne yapıyorsun?
<laughs> Türkiye'ye de bir tane koyacağım, kafam rahat edecek sonra. Bir kart bonusuyla Ozan'ın bana dalması lazım veya senin. Yoksa yok hep. İkinizi direkt bir olması gerekiyor olabilir hatta, bilmiyorum, tam emin değilim. Japonya benimdir, benim kalacak oğlum. Asya'yı geri toparla ve yalnız Ozan'ı güzel sağlı <laughs> solu dövdük. Biliyorum. Artık sanki birazcık boku yediniz gençler. <laughs> Yalnız biraz geç kalmış olabilirsiniz.
Onur abi.
Üf, orası da ba- bayağı kötü oldu yalnız. <laughs> Ozan ben de bozduğun ittifakı ben unutamadım.
<laughs>
Japonya geliyor samuraylar.
Ar arkalıyor.
<laughs> Moğolistan'ı önce ele geçiriyor.
Gördün mü?
<laughs>
Ozan ne yapacak acaba?
Küçük bir kırk beşlik tehditçik yaratalım. Ya resmen bana acıdı, <laughs> acıdılar diye bela oldum başınıza. Hadi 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 hadi. Kill, ne kirli oyunlar dönüyor ama arka Discord'daki <laughs> özel chatte var ya. Şöyle, şöyle küçük tatlış.
<clears throat> Ben ulti yaptım.
Şuraya küçük bir tatlış ordu kurayım.
Bunu.
Ural'a bir dalmadım mı peki direkt? <laughs> O Avrupa'ma girmeyecekti çocuk. Bana acımayacaktı çocuk bak. Bilo biliyor musun? Ben hep kanguruları görmek istemiştim <laughs> bilo.
Ulan Onur abi bunları da mı görecek? Abi ben bir köşeye kıvrılayım istiyorsan. Sen bunlarla devreye geç.
Lan var ya, hep gözüm vardı şurada.
Abi sen ne yaptın? Birinci olsun diye.
Oha!
Arkandan geçtiler.
Gördün mü benim orduyu?
Ama sonra da Onur abiyle uğraşılır mı?
<laughs> Hiç, hiç dalmadın ya böyle, o çok iyi oldu. Hiç dalmadın ya Ozan'a.
Ben
Bekledikçe çünkü büyüyordum.
Abi ne yapayım arkadan?
on beşer on beşer ordu koya koya geri döndüm. İyi de nasıl acıdılar bana. Comeback yaptım ya.